Herkese merhaba. Arkadaşlar aslında e, kelime kavramı ile ilgili video çekmiştim ama e, bir YouTube kanalında e, bir şey izledim. Onun üzerine de bu videoyu çekme kararı aldım. İzlediğim şey video e, bir e, ateist birisine ait. Yaklaşık yetmiş beş seksen binde takipçisi var. Ve videosunda şöyle bir ifade kullanıyor. Kur'an'da insanlık namına hiçbir şey yoktur. Bir e, tek ayet bile bu Kur'an'ın, bu kitabın insanlık adına önemli adımlar attığını, insanlık adına önemli tavsiyelerde bulunduğunu göstermeye yeterlidir. Ali İmran suresi altmış dördüncü ayeti lütfen açıp okuyun. Ayette aynen şöyle der. Kul ya ehlel kitabi, de ki ey ehli kitap, tealev ila kelimetin sevain, gelin eşit bir kelimede buluşalım. Beynena aramızda ve beynekum sizinle bizim aramızda. Ella na'bude illallah, Allah'tan başkasına ibadet etmeyelim. Yani düz bir metin şeklinde okuyalım tekrar. De ki diyor ey ehli kitap, gelin sizinle bizim aramızda ortak bir kelimede buluşalım. Kelime kavramının bir önceki videomda sözleşme, anlat, antlaşma anlamına geldiğini, daha doğrusu yapılmış olan misakın, anlaşmaların, sözleşmelerin net haline almış, kağıda dökülmüş, netleşmiş halini anlatan bir ifade olduğunu söylemiştim. Bu ayette açıkça şunu söylüyor. De ki ey ehli kitap, gelin sizinle aramızda bir sözleşme yapalım, bir anlaşma yapalım ve o anlaşma doğrultusunda yaşamımızı sürdürelim. Bir anlaşmaya bağlı yaşam, insanlığın hayatı cennete çevirmesinin anahtarıdır. Siz günlük hayatta komşunuzla barışık, İslam üzere, İslam barış demek, barışık bir hayat sürdürmeniz halinde komşularınızdan mutlu, mesut bir yaşamınız olur. En basit örneğiyle anlatıyorum bunu. Ama komşularınızdan birisiyle bile huzursuz iseniz gece yatarken bile rahat olamazsınız. Tedirgin olursunuz. Anlaşmalar, sözleşmeler, insanların biri birilerinin haklarına riayet ederek bir yaşam sürmeleri bu kitabın temel konusudur.
Açın İsrailoğullarından alınan sözlere, sözlerini tutmamaları sebebiyle başlarına gelene, Yusuf peygamberden Musa'ya, Süleyman'dan Zülkarneyn'e kadar. Bu kitap sözleşmelerden bahseder, misaklardan bahseder ve misaklara bağlı kalmaktan bahseder. Birileri çıkıp diyebilir bu kitap işte öldürün diyor, vurun diyor, kesin diyor. Öldürmek, vurmak, asmak, kesmek kavramları sizin bildiğiniz, size öğretilen anlamlarda, anlamlara gelmez. Bu kitabı eğer siz Samiri'nin buzağısı gözüyle bakarsanız sonuç budur. Rivayetlerle, hadislerle, olmuş bitmiş daha önce anlatılan hikayelerle bu kitabı anlamanız mümkün değil. Bu kitabın içerisindeki kavramların hangi ayette, nerede, ne şekilde geçmiş, bunları inceleyerek kavramaya çalıştığınızda bu ayet, kitap size kendisini açıyor. O zaman anlamaya başlıyorsunuz. Sözleşmelerden bahseder, misaktan, misaklara bağlı bir yaşamdan bahseder ve bu durumda İslam olunabileceğini söyler bu kitap. Bu durumda barış içerisinde bir hayat mümkündür. Siz komşunuzun, arkadaşınızın, yaşadığınız mahallenin, devletin hukukuna saygı göstermezseniz, kanunlara uymazsanız hem toplumu rahatsız edersiniz hem de bir cezası olacaktır. Ama toplumun kurallarına uygun bir yaşam sürmeniz ve topluma faydalı bir insan olmanız halinde İslam olursunuz. Barış içerisinde yaşayan, İslam için, barış için çabalayan birisi olmuş olursunuz. Ve bu tür yaşamı benimseyen kişilerle aranızda hiçbir problem olmaz. Ve bu kitap da herkese bunu tavsiye eder. Gerek bireysel anlamda, gerekse uluslar anlamda, global anlamda karşılıklı misaklara saygılı bir yaşam sürün ki yeryüzü sizin için cehennem olmasın der. Bu kitap insanlık adına daha başka ne söylesin? Herkese iyi sorgulamalar diliyorum.